Amerika Birleşik Devletleri 15 Temmuz gecesi Türkiye'yi kaybetti. Çünkü Erdoğan'ı resmen öldürmek istediler. Suikast girişimi. Bu bir hem alçakça bir suikast girişimi hem Sayın Cumhurbaşkanımızı öldürmeye resmen kendi Türk milletinin ordusundan oluşan o üniformaları giyen alçakların saldırısına maruz kalmıştır.
Evet Genel Başkanım.
Yani Türk milletinin aslında kendisi bu saldırıya maruz kalmıştır. Sayın Erdoğan'ı öldürmek Türk milletini öldürmektir, Türkiye'yi öldürmektir. Amerika bunu yapmak istemiştir ama başaramamıştır. Bunu Yunanistan üzerinden, Ukrayna üzerinden yapmaya çalışacaktır. Böylesine bir ortamda Amerika'nın düşmanı kimdir? Rusya'dır. Bize o zaman dost olabilir. Ve Amerika masanın diğer tarafında ayak ayak üstüne atıp Sayın Cumhurbaşkanımızı orada ağırlarken Rusya eşit şartlar altında bir ortaklık, bir müttefiklik teklif etmektedir. O yüzden Rusya konusu abartılacak bir şey, Yunanistan konusu çok abartılacak bir konu değildir. Amerika Birleşik Devletleri çöküyor, çökmektedir. Dolar olanlar şimdiden bir daha söylüyorum, zamanı gelir. Dersiniz ki Kadir Canpolat söylemişti canlı yayında. Bozdurun, kaçın dolarlardan, dolardan kaçın. Kağıt parçası olacak, mendil olacak, uçak yapıp atacaksınız birbirinize. Kaçın. Benim uyarılarım bu yönde.